Eğleniyordan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere göstereceğim şey arkadaşlar e, görünmezlik iksiri. Evet, görünmezlik iksiri nasıl yapılır arkadaşlar? Şimdi crafting table'ı açıyoruz. Hayır, açmıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz kırıyoruz, atıyoruz. Hep crafting table kullanırdık arkadaşlar. Şimdi ise simya standı. Simya standı önce arkadaşlar su. Su şişesi lazım. Şöyle. Tamam, yeterli bu zaten. Şöyle koyalım. Şöyle fare. Arkadaşlar bunu nasıl yapıyorsunuz derseniz arkadaşlar fare üçe basıp koyuyorum. Fare üçe basıyoruz. Aynı şeyden veriyor. Mesela fare üçe bastım, koydum. Bu kadar. Ha, tamam, bunu niye yaptım bilmiyorum. İlk önce arkadaşlar bunları nether wart e, yapacağız arkadaşlar. Nether wart'da yapacağız. Ee, arkadaşlar diğer videolarımızı da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ben hemen orada kesip geliyorum. Ee, evet arkadaşlar böyle e, garip iksiri oluyor arkadaşlar. Bundan sonra ise altın avuç. Altın avucu da böyle atıyoruz ve tekrar oluyor. Ee, arkadaşlar simya stand yapımını göstermiştim ben zaten. Ee, onu da izlemeyi unutmayın. Aşağıda linki vardır arkadaşlar. Ee, siz de yapın. Yani e, hemen şunu bekleyelim. Kısa sürüyor zaten arkadaşlar bunlar. Ee, ben yani bence kısa. Yani size göre de kısadır diye tahmin ediyorum. Garip iksirinden gece görüşü iksirine döndü. Sonra arkadaşlar mayalı örümcek gözü. Bunu değişik bir şey ya, bilmiyorum. Şöyle bakayım. Neyse, ben kesip burada arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar e, döndüm. E, şimdi görünmezlik iksiri oldu arkadaşlar. E, bu kızıl taşı niye aldın dersin? Arkadaşlar kızıl taş e, süreyi uzatmak için yarıyor. E, bir de şey alalım arkadaşlar. Barut. Barut alalım. Ya da barut da oluyor. Neyse. Time set e, day yapalım. Hemen. E, bu olsun arkadaşlar. E, hemen barut da yapalım. Barut ne işe yarıyor diyeceksiniz arkadaşlar. Barut patlayıcı yapıyor arkadaşlar. Yani patlayıcı e, gece görüşü yani şey yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sekiz dakika oldu. sekiz dakika boyunca görünmez oluyorsunuz. Ama arkadaşlar e, çok az F P S alıyorsanız bence kullanmayın. Çünkü e, F beş ile falan bakarken e, çok az, yani F beşiniz otuzdaysa e, ona falan indiriyor arkadaşlar e, görünmezlik iksiri. Yani F, e, bilgisayarınız kötüyse kullanmayın bence. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi patlayıcı e, görünmezlik iksiri oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, attım. Ve şu anda görünmezim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar drop girmeye başladı bile. E, hemen süt içeceğim ben. Benim bilgisayarım o kadar iyi değil ama e, yine de video çekebiliyorum. Güzel oluyor. E, bunu da öğretmiş olayım arkadaşlar. E, mesela zehirlendiniz falan. E, dur mesela.
Zehir. Lan, e, heh. Zehir iksiri mesela, zehir iksiri. Cadı geldi arkadaşlar size. Siz kaçtınız. Aa diye size böyle zehir iksiri attı değil mi? Sonra aa benim yanımda süt var. Ee, ben bundan kurtulurum deyip sütü içiyorsunuz arkadaşlar. Ee, süt de şu şekilde oluyor arkadaşlar. Dur. Kova. Tamam. Kovayı alıyoruz arkadaşlar. Ha, tamam, bunun için Game Mode sıfıra geçmem lazım. Ee, şöyle gidiyoruz arkadaşlar. İneklerin yanına doğru gidelim. Bir sürü de inek var. Çok güzel ya. Anam anam bir sürü inek. Neyse o çok kastı lan. Ee, arkadaşlar şu anda ben sağ tık yaparsam hiçbir şey olmaz. Ama e, slash slash game mode survivor yaparsak. Ee, bir de toggle don't fall çekelim hemen. Oldu mu? Ee, arkadaşlar şu anda game mode sıfırdayım. Ve sağ tık yapıyorum. Ve bana bir adet süt veriyor. İçiyorum. Bir daha alıyorum. İçiyorum. Bir daha alıyorum. Anam anam sınırsız. Ne güzel. Neyse. Ee, böyle işte arkadaşlar göstereceğim şey bu kadardı. Hemen game mode e, bir yapalım. Ee, şöyle. Game mode bir. Ee, evet arkadaşlar göstereceğim şey bu kadardı. Ee, e, videoyu inşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Ee, diğer videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bir sürü daha şey çektim arkadaşlar nasıl yapılır diye. Ee, bu kadar arkadaşlar yani ve bay bay. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Umarım videomuzdan memnun kalmışsınızdır. Eğer videomuzdan memnun kaldıysanız eğleniyor'ya destek olduğunuzu göstermek adına bu videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.